Bu bir doğal afetin değil, sessizce sürdürülen bir yok edilişin görüntüsü. Yıllar önce bin bir emekle fidan fidan dikilerek oluşturulan bu alan bugün sistemli bir şekilde kesiliyor. Burada sadece ağaçlar değil, bir bölgenin nefesi yok ediliyor adeta. Daha önce kırılarak yok edilen onlarca ağacın izleri hala dururken bugünse kökünden kesilen ağaçların yerinde taze testere izleri görülüyor. Ormanın içinde kocaman boşluklar oluştu. Her yıl düzenli olarak kesiliyor ama kim tarafından neden kesildiği bilinmiyor. Bu alan Akçakale-Suruç hattındaki tek ormanlık bölge ve bugün sessizce yok ediliyor. Bölge halkı tepkili. Bu ağaçlar yıllarımızdı diyorlar. Yetkililere sesleniyorlar. Denetim istiyoruz, koruma istiyoruz. Bu kıyıma dur denilsin istiyoruz. Eğer bugün sessiz kalınırsa yarın burada sadece toprak kalacak. Bu bir ihmal değil, göz göre göre yapılan bir doğa kaybı.